Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Aylar sonra birlikteyiz. Arkadaşlar direkt ama direkt ama direkt ama konuya giriyorum. Şimdi ben neden video çekemedim? Çünkü arkadaşlar video çekemedim. Hatta Wolfteam videosunda son açıklamamı yaptım. Arkadaşlar dedim, bu bilgisayar bozulabilir dedim. Gücü veremiyor dedim. Hatta sonra eklemeyi yaptım. Açıklama koydum. Yazılı açıklama. Onu görebilirsiniz orada. Yazılı açıklama yaptım. Benim dosyamda bir sorun var arkadaşlar. Dosyam açılmıyor. Şimdi yeni dosya kurdum. Onunla idare ediyorum. Bundan sonra yapabilirsem inşallah birlikte olacağız. İnşallah Allah nasip ederse artık videolar tamgaz gelecek. Direkt kapatıyorum videoyu. Ha, bu şeyden sonra da Roblox videosu gelecek, haberiniz olsun. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.